Uzun süredir benden yeni oyunculara yönelik video gelmediğinden şikayet eden arkadaşlar vardı arkadaşlar. O sebepten dolayı bu videoda yeni oyunculara yönelik bir liste yapacağız. Bir sıralama yapacağız arkadaşlar. Bu sıralamada da 10 karakter sıralayacağız. Bu 10 karakter özellikle yeni oyuncuların ve oyunda az ilerlemiş olan oyunculara rehberlik edecek. Yani arkadaşlar bu 10 karakter hesabınızı en hızlı şekilde geliştirebileceğiniz karakterler olacak. Özellikle bütün karakterler arasında teker teker seçip o şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Bu videoyu en son bir yıl önce yapmıştım. O zamandan beri listede değişiklikler oldu haliyle. Çünkü yeni karakterler geldi, daha güçlü kostümler geldi falan derken yani bunun olması da normal tabi. Ama arkadaşlar bir önceki listeyle benzerlikler var. Onu da söyleyeyim. Üzerinden her ne kadar bir yıl geçmiş olsa da. Şimdi arkadaşlar bu videoda sıralamayı son kostümlere göre yapacağım. Bu karakterler arasında sıralayacağım, 10 karakter arasında. Yani bir karakteri ele alıyorsam son kostümüne göre aldığımı bilmeniz lazım. Yani her halükarda son kostümünü almanız gerekiyor. Hani özellikle yeni oyuncular bu konuda belki sıkıntı çekiyorlardır diye de onu da açıklayayım. Hani son kostüm ne oluyor arkadaşlar? Yani en üstteki oluyor işte şöyle. Mesela bu kostüm ikinci kostümmüş Amerika Chavez'in. Bu son kostümün şu en üstteki. Ya da atıyorum buradan ne bileyim Cyclops'a girdik. Son kostüm hangisi biliyor musunuz? Şuradaki mesela. Yani benim burada sıralayacağım karakterler de son kostümlerine göre sıralanacak. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar listede dediğim gibi iki tane sadece doğal kategori 2 karakter aldım. Normalde aslında almayı istemiyordum. Çünkü yeni oyuncuların bu tarz karakterleri kasmaları zor oluyor ve kasarken de bayağı bir efor harcıyorlar, bayağı bir malzeme harcıyorlar ve gelişimleri doğal olarak yavaşlayabiliyor. Ama bu karakterleri bir kez kastıktan sonra son derece etkili oluyorlar arkadaşlar ve çok daha hızlı bir şekilde gelişmenize yardımcı oluyorlar. Ama dediğim gibi hani ben çok bu tarz karakterleri listeye alma taraftarı değilim. O yüzden de elimden geldiğince sınırladım. Aslında alacağım birkaç karakter daha vardı normalde. Çok iyi karakterler vardı ama onu bir noktada sınırlamam gerekiyordu ki bu arkadaşlar biraz daha hızlı gelişsinler. Şimdi son kostümlerden bahsettik. Arkadaşlar bu videoda sezonluk kostümler yer almayacak, paralı karakterler yer almayacak, deluxe karakterleri yer almayacak ve kristal karakterleri gene yer almayacak. Bunu baştan söyleyeyim. Hemen bunlara da örneklerini göstereyim. Bu sezonluk kostümler arkadaşlar oyuna senede sadece bir kez gelen kostümler. Hem bunlara erişimi zor hem de pahalılar. Bu yüzden hatta o da burada olacak. Hatta şu anda zaten sezonluk kostümlerden bazıları satışta ama ben gene de sezonluk kostümleri listelem. Bu da bende görünmüyor kostümleri satın aldığım için tamamını. Ama sizde büyük ihtimal görünüyordur. Burada Sezonluk kostümler. Ama dediğim gibi hani bunlara erişim zor olduğu için ben sezonluk kostümleri listeye almadım. Paralı karakterler ne oluyor arkadaşlar? Para vererek alabildiğiniz ya da çok zor bir şekilde düşürebildiğiniz karakterler. İşte şurada mesela görebilirsiniz. Mesela neredeydi o? Heh. Şuradaki karakterler mesela paralı karakterler. Yani alması çok zor. Gene şuradaki karakterler de aynı şekilde. Yani bunların bazılarını şuradan denk getirebiliyorsunuz bazen boyut görevi kısmından. İşte şuradan bakın göstereyim. Açılırsa tabii. Bakın arkadaşlar, bu üst tarafta mesela paralı karakterlerden bazılarını görebiliyoruz. Hem düşürmesi zor hem açıp kasması falan filan derken bir ton derdi var. Bir de şuradaki sandık var ya, şu katkı sandığı. Buradan çıkan karakterleri de arkadaşlar listeye almadım. Çünkü buradan yani bu özellikle şuradaki paralı karakterler falan bunları çıkarması da zor olduğu için o yüzden bu tarz karakterleri listeye almadım. Daha sonrasında Deluxe karakterlerini de arkadaşlar listeye almayacağım. Deluxe karakterlerinden kastım ne? Şuradaki işte atıyorum Jean Grey ve Magneto. Magneto'yu şuradan zaten Deluxe kısmından alıyorsunuz. Şurada görebilirsiniz. Ancak kristal verip alabiliyorsunuz ya da işte yani şuradaki Gladiator, işte ne bileyim Nova karakterleri gibi. Yani olayın özünü anladınız. O karakterler listeye alınmayacak çünkü kristal vererek açabiliyorsunuz ve yeni oyuncular bunlarla vakit kaybedemezler. O yüzden de bu karakterler de listeye alınmadı. Aynı zamanda kristal karakterleri de gene listeye alınmayacak. Kristal karakterleri hangileri? Şurada aynen bu. Buradaki karakterler de gene arkadaşlar listede olmayacak. Bunu belirteyim. Çünkü bunlar yeni oyuncular için ya da oyunda az ilerlemiş olan oyuncular için uygun değil. En azından oyunun başlarında. İleriki zamanlarda belki kasabilirler, kasmak isterlerse. Ki etkili karakterler de var bu bahsettiğim şeylerde. Bahsettiğim kısımlarda ama oyunun başlarında biraz daha ucuza ve etkili <laughs> karakterlere yönelmeleri lazım. Şimdi arkadaşlar 10'dan başlayıp geriye doğru birinci sıraya kadar gideceğiz. Elimden gelince açıklamaya çalışacağım. Biraz da hızlı ilerleyeceğim ki video çok uzamasın. O yüzden hani ya dediğim gibi elimden geldiğince bahsetmeye çalışacağım, işte artık siz geri kalanını halledersiniz. Şimdi arkadaşlar ilk karakterimizden bahsedecek olursak 10. sıramızda She-Hulk karakteri var. Arkadaşlar She-Hulk karakterini bu listeye almamın iki sebebi var. Bunlardan biri liderliği ki oyundaki nadir liderliklerden biri. Tüm takım arkadaşlarına erkek türlerine verilen temel hasarda %65'lik bir artı sağlıyor. Oldukça sağlam bir lider ve oyundaki baş düşmanların çoğunun erkek olduğunu bildiğimiz için bu karakter de gayet etkili diyebiliyoruz.
Liderlik açısından en azından. Aynı zamanda arkadaşlar hasarı da fena değil bu karakterin. Yani dövüşçü kadın gereksinimi istenilen yerlerde de bu karakteri az buçuk kullanabilirsiniz ve baş düşmanda da fena değil. Hani özellikle düşük seviyeleri falan geçmenize yardımcı olabilir. Bu sebepten dolayı ben bu karakteri 10. sıraya aldım. 9. sırada arkadaşlar yine benzer bir karakter olan Green Goblin karakteri var. Yeşil Cin. Bu karakter arkadaşlar Mystic'ten sonra en iyi çevik süper kötü diyebilirim ama tabii ki listeye almamın sebebi bu değil. Elinizde zaten Mystic yoksa, ki yeni başlayan oyuncuların ellerinde olduğunu zannetmiyorum o karakterin. Bu karakteri hem ittifak savaşında kullanabilirler. Aynı zamanda arkadaşlar bu karakterin hasarı da fena değil. Bu karakteri baş düşman, efsanevi baş düşman, yani efsane baş düşmandan kastım ne? Knull, Mephisto, işte Infinite Ultron, Gore gibi bölümlerde de kullanabilirsiniz. Çok etkili olmayabilir ama gene de belli başlı hasar var. Özellikle Mephisto ve Knull'da oynarken bu karakterle bölümleri geçebilirsiniz diye tahmin ediyorum. O yüzden de kullanılabilir. Bunun yanı sıra aynı zamanda liderliği ve desteği var arkadaşlar. Liderliğinde ise tüm takım arkadaşlarına tüm sahalarda %40'lık bir artış, hedefin kaçınma oranında %40'lık bir yok sayma ve pasifinde de süper kötü müttefikleri %45, süper kötü %45 kahraman tarafa verilen hasarda artış sağlıyor. Özellikle süper kötü karakterler için çok ideal bir lider arkadaşlar. O sebepten dolayı yani gayet kullanışlı bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Bir de bu karakterin kategori 4'ü falan da yok. Kategori 3'e basmanız yetiyor ve kategori 3'e basmak da çok zor bir iş değil. Aynı zamanda arkadaşlar bahsettiğim gibi bu listedeki bütün karakterler ücretsiz karakterler olacak. Bu sayede bu karakterleri kasmanız da aslında zor değil. Sadece doğal kategori 2'leri kasmak biraz daha zor ama diğerleri çok daha kolay. Arkadaşlar 8. sıramızda Miss Marvel karakteri var. Geçen yılki videoda da ben bu karakteri listeye almıştım. Ama o zamanlar şu kostüm vardı. Bir de üzerine yeni bir kostüm daha geldi. Ve bu kostümle beraber son derece etkili. Şu anda arkadaşlar bu karakter için şunu söyleyebilirim. Bu arada bu karakterin liderliği, desteği falan yok. Yani savunma artışı veriyor. Bu da PvE'de falan pek bir işinize yaramaz ki zaten bu karakter PvE karakteri. Bu karakter arkadaşlar şu anda oyunda bulunan en sağlam kategori 3 PvE karakteri. Baş düşman karakteri daha doğrusu, onu söyleyebilirim. Yani bu karakteri işte kategori 4'ü yok zaten de hani kategori 4'ü olan karakterlere kıyasla da düşünüyorum. Pek çok kategori 4 karakterden de iyi aslında baş düşman gibi modlarda. Yani bu karakterin asıl parladığı yer baş düşman ama aynı zamanda bu karakteri Dormammu gibi modlarda da kullanabiliyorsunuz. Tabii bir kategori 4, yani özellikle sağlam olan kategori 4'ler kadar iyi bir performans çıkarmayabilir ama gene belli bir noktaya kadar işinizi görebilir. Hani bu sebepten dolayı ben bu karakterin kasılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok az malzemenizi yiyor ve maksimum verim de alabiliyorsunuz. Baş düşmanda özellikle ihtiyacınız olacak çünkü Kategori 4 karakterlerin zaten potansiyelini açıp 80 seviye, yani 70'ten 80 seviyeye kasabilmek için efsanevi baş düşmanda gene kullanmanız gerekiyor ve o kısımları oyunun başlarında elinizde henüz bir 80 seviye karakter yokken bu Kamala Khan karakteriyle o bölümleri tamamlayıp bu karakterlerin potansiyelini de açıp aynı zamanda o karakterleri de 80 seviyeye kasabilirsiniz. Hani bu açıdan da aslında biraz gerekli. Özellikle oyunun başlarında gerekli bir karakter diyebilirim. Bu sebepten 8. sıradan kasılabilir. 7. sırada arkadaşlar daha çok bir PvE karakteri olan Spider-Man karakteri var. Arkadaşlar bu karakteri kategori 4'e basmanız mecburi değil. Şimdi ben bu kategori 4'leri listeye aldığım zaman bazı arkadaşlar şey diyebilir. Ya işte sende malzeme bol da hani biz kategori 4'e nasıl kasacağız? Zaten daha oyunun başındayız falan <laughs> filan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar kategori 4'e basmanız şart değil. 80 seviyede de gayet etkili bir şekilde kullanabilirsiniz ki zaten bence kategori 4'e basmayın da 80 seviyede şimdilik kullanın. Kategori 4 malzemelerinizi biriktikçe, yani daha doğrusu biriktirip biriktirip kenara koyun. Sağlam karakterleri kullanın. En sağlam olanları kullanın. O yüzden 80 seviye basmanız da yeterli olur. Size PvP'de çok üst düzey bir performans sağlamaz. Bazı karakterleri yenilebilir. Özellikle çok sağlam karakterler var oyunda zaten. Ne gibi işte Sentry gibi, Silver Surfer gibi, Wolverine gibi, Deadpool gibi gayet güçlü karakterler var. Onların yanında biraz zayıf kalabilir ama gene de arkadaşlar oyunun başlarında pek çok kişiye karşı zafer kazanmanızı sağlayabilir. PvE'de de fena değil ama arkadaşlar ben PvE'de çok kullanmanızı tavsiye etmem. Bana kalırsa PvP'de kullanırsanız biraz daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar bu arada bu karakterler için en ideal CTP seçiminden falan bahsetmiyorum fark ettiyseniz. Bunun için zaten ben hepsi için, yani bu karakterlerin hepsi için ayrı ayrı video çektim. Benim oynatma listelerinde karakter inceleme bölümü var. Karakter incelemede her bir karakteri ben detayıyla ele aldım. Ve bu son kostümde bu arada dediğim gibi hani videoyu ben son kostümlere göre yapıyorum ya. O yüzden eğer bu karakterlerin videolarına bakarsanız da son kostümlerinin olduğu videolara bakın. Yani Spider-Man için çektiğim son videolara bakmaya çalışın. Oradan da ben zaten CTP tavsiyesinde falan da bulunuyorum. Oradan fikir alabilirsiniz. O yüzden ben CTP'den burada bahsetmiyorum arkadaşlar. Ondan da bahsedersem bu video bitmez. Zaten şimdiden 12 dakikaya geldik. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu karakteri PvP'de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ki zaten PvP'de yeni oyuncular için bir yandan önemli arkadaşlar. Çünkü zaten Bir yandan ittifak fethinden işte kategori 4 malzemesi falan alabiliyoruz. Envai çeşit şeylerden alabiliyoruz. Hani oralarda kullanılabilecek, aynı zamanda zaman savaşında her hafta size kristal geliyor. En önemli modlardan biri ve kristale de yeni oyuncuların ihtiyacı var. Zaman savaşına da yüklenmeniz lazım. Diğer dünya savaşından da gene güzel malzemeler geliyor. Kılıcıdır bilmem neydir falan. Yani arkadaşlar PvP'ye de bir noktaya kadar ağırlık vermemiz lazım. O yüzden listede tabii ki PvP karakterleri de olacak. 6. sıramıza gelecek olursak arkadaşlar 6. sırada Thor karakteri var. Thor karakteri aslında geçen seneki videoda biraz daha ön sıralardaydı ama burada biraz geriye düşüyor. Çünkü daha iyi karakterlerim var arkadaşlar önceki sıralarda, ilk 5 sırada. O yüzden bu karakter kendine 6. sıradan yer buldu. Peki bu karakterin meziyeti nedir? Ondan bahsedelim biraz. Arkadaşlar bu karakteri Dormammu'da kullanırsınız ama dürüst olayım, Dormammu'da o kadar da etkili değil. Daha iyi karakterler var ama belli bir noktaya kadar götürür sizi. Ama bu karakter şu anda oyundaki en ideal gönderim görevi karakterlerinden biri ve oyunun başlarında özellikle gönderim görevi büyük önem arz ediyor. Gönderim görevine yüklenmeniz lazım ve Thor orada çok işinize yarayacak. Boyut yarığında da gene çok işinize yarayacak. Orada da son derece etkili bir karakter. Bunun dışında baş düşmanda da makul bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Hani oralarda kullanabilirsiniz. Az buçuk belki ittifak savaşında falan da kullanırsınız. Yani karakterin değeri biraz oralardan geliyor. Yani ben bu karakteri de kasmanızı tavsiye ediyorum. İlla kategori 4'e basmak zorunda değilsiniz. 80 seviye haliyle de kullanılabilir. Gelelim 5. sıramıza. Arkadaşlar 5. sıramızda doğal kategori 2 olan bir karakter var. O da Silver Surfer. Şimdi ama Silver Surfer'ın tam şeyini hatırlamıyorum. Şimdi ben bu karakteri zaten zamanında şeyden almıştım. Dormammu muydu? Galactus muydu? Hala orada mı? Var mı bu karakter daha doğrusu onu? Net hatırlamıyorum ya. Bir ara şey diyorlardı, bu karakteri işte kristalle satılan kısma taşıdılar falan diyorlardı ama ben bu karakteri çok eskiden almıştım. Onu da dediğim gibi devasa baş düşmandan almıştım. Hala orada var mı ya? Arkadaşlar beni o konuda bilgilendirin. Ben şimdi karakterden bahsedeceğim de bilen arkadaşlar beni bilgilendirsinler. Ben onu unuttum çünkü. Karakteri aldığım için de artık ben de orada görünmüyor zaten. O yüzden hani ben oyun yani buradan bu oyun üzerinden, kendi oyunum üzerinden göremiyorum. Çünkü bu karakteri aldığım için artık oradan silinmiş. O konuda bilgisi olan arkadaşlar yorumlarda bilgilendirsinler. Eğer karakter paralı kısmı taşındıysa, yani kristalle alınabilen kısma taşındıysa bu karakterin listede olmaması lazım. O yüzden yerine farklı bir karakter koyabilirim. Yorumlarda bunu yazabilirim. Ama taşınmadıysa hala oradan elde edebiliyorsak da sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu karakterden bahsedecek olursam bu karakter doğal kategori 2 bir karakter ve kasması daha önceki saydığım karakterlerden çok daha zor. Ama Ama arkadaşlar bu karakteri kastığınıza değiyor. Yani bu karakteri hani kategori 4'e basmamıza gerek var mı diye soracak olursanız basmanıza gerek yok aslında ama bassanız da iyi olur. Hani ben önceki karakterlerde basmanızı tavsiye etmedim ama bu karakterde edebilirim. Yani bassanız biraz daha iyi olur arkadaşlar. PvP'de olabildiğince güçlü karakterler kasmamız lazım çünkü ve Silver Surfer karakteri şu anda oyundaki en sağlam 3 PvE karakterin PvE diyorum. PvP karakterinden biri. PvE'de pek etkili değil arkadaşlar. Bu karakterin asıl olayı PvP, onu söyleyeyim. Yani PvP karakteri istiyorsanız bu karakteri de bana kalırsa bu sıradan kasabilirsiniz. Çünkü çok işinize yarayacak. Yani oyun başlarında dediğim gibi çok kasılması yani kasılması kolay olan bir karakter değil. Hani dediğim gibi doğal kategori 2 bir karakter ve son derece zor aslında kasması ama hani belki diğer karakterleri işte az buçuk kasarsanız, bu karakteri de biraz yoğunlaşırsanız ama o sayede verimini güzel bir şekilde alabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden hani bu karakteri listeye alma gereği duydum çünkü çok etkili bir karakter. Arkadaşlar 4. sıramızda bir diğer doğal kategori 2 karakter olan Scarlet Witch karakteri var. Bu karakter de son derece etkili ama tıpkı Silver Surfer gibi kasması son derece zor olan bir karakter. Yani o biraz sizin seçiminize kalmış bir durum arkadaşlar. Hani derseniz ki işte ya ben biraz daha kolay karakterlerden ilerleyeyim. O zaman diğer karakterlere yönelebilirsiniz ama yok kardeşim ben biraz zorun üzerine gideceğim. Onu ben ilk önce halledeceğim. O sayede maksimum verimimi alacağım. Hızlı bir şekilde <laughs> gelişeceğim diyorsanız da size kalmış bir durum. Dediğim gibi ben aslında doğal kategori 2 karakterleri almak istemiyordum listeye. Ama arkadaşlar bu karakterler çok güzel, çok sağlam karakterler olduğu için alma gereği duydum mecburen. Zaten bu son karakterimizi doğal kategori 2 olarak listede. Bundan başka yok. Ama gene de alma gereği duydum. Arkadaşlar bu karakter PvP'de pek etkili değil ama PvE'de gerçekten çok sağlam. Dormammu da etkili. Gene gönderim görevinde boyut yarında falan makul bir karakter diyebiliriz. Kullanılabilir oralarda. Baş düşman da gayet güzel. İttifak Savaşı'nda falan gayet güzel. Yani PvE'nin hemen hemen her alanında kullanabileceğiniz bir karakter. O yüzden açıkçası ben bu karakterin de 4. sıradan değerlendirilebileceğini düşünüyorum. 3. sıramıza gelecek olursak arkadaşlar 3. sıramızda Hayalet Sürücü karakteri var ama şunu söyleyeyim. Eğer ki arkadaşlar elinizde bu karakterin artefaktı varsa bu karakter bu listenin 1. sırasında yer alır. Çünkü artefaktında size bu karakter ölümsüzlük veriyor. Bu da ne demek arkadaşlar? PvP'de milletin canını okuyorsunuz demek. Çok etkili bir özellik çünkü.
O yüzden de söylüyorum arkadaşlar. Eğer artefaktı varsa elinizde bu karakteri direkt olarak kasmanız gerekiyor. Çünkü iki modda da canavar oluyor. Tabii PvP'de daha iyi karakterler var mı? Var. Ya da PvE'de daha iyi karakterler var mı? Gene var ama iki modda da bayağı yüksek sıralarda oluyorsunuz. Yani tepeye yakınsınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, bu karakterin artefaktı elinizde varsa. Eğer varsa dediğim gibi birinci sıradan kasın, bu listenin bir numarası olur. Ama eğer elinizde artefaktı yoksa bu karakter üçüncü sıradan değerlendirilmesi gereken bir karakter. Çünkü arkadaşlar bu karakter Dormammu'da son derece etkili. Gönderim görevinde gayet güzel. Boyut yarığında gene gayet güzel. Baş düşman da gene güzel. Aslında baş düşman da biraz kırılgan ama artefaktı varsa orada da acayip sağlam oluyor. Artefaktı yoksa baş düşman da belki biraz kırılgan kaçabilir. Belki biraz çabuk ölebilirsiniz ve gene İttifak Savaşı için hiç de fena olmayan bir karakter. Gayet yüksek skorlar çıkarabiliyor. Yani arkadaşlar iki modun da modda da son derece etkili bir karakter. Çok güçlü bir karakter ama artefaktı o işi biraz çıkmaza sokuyor. Dediğim gibi artefaktını elde edebilirseniz bu karakteri kesinlikle ilk sıradan kasmanız lazım. Ama artefaktı yoksa 3. sıradan kasmanız gerekiyor. İkinci sıramızda arkadaşlar Human Torch karakteri var. Bu karakter şu anda oyundaki en sağlam Dormammu karakteri. Yani eğer devasa baş düşman bölümü için bir karakter arıyorsanız kullanabileceğiniz en iyi karakter Human Torch. Hani bu sebepten dolayı da zaten sadece listeye girebilecek bir karakter, listeyi hak eden bir karakter ama tabii ki tek olayı bu değil. Dormammu bu arada arkadaşlar çok önemli bir mod. Hani özellikle yeni oyuncular için söylüyorum. O moda da yüklenmeniz gerekiyor. Oradan malzeme falan kasmanız gerekiyor. O yüzden orada kullanabileceğiniz sağlam karakterlere de ihtiyacınız var. Ve Human Torch bu karakterlerin başında geliyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu karakter gönderim görevinde gene fena değil. Güzel bir karakter. Boyut yarığında da gene güzel bir karakter. Baş düşman da gayet iyi. Onu söyleyebilirim. Benim bayağı beğendiğim bir karakter baş düşmanda da. Ve gene ittifak savaşında dürüst olayım, o kadar da iyi değil ama gene makul ya. Hani az buçuk kullanılabilir bir karakter diye düşünüyorum. Gerçi orada da çok gün yok ama olsun. Yani arkadaşlar bu sebeplerden dolayı bu karakterin ben ikinci sıradan kasılması gerektiğini düşünüyorum. Hani yani baktığımız zaman aslında Hayalet Sürücü daha iyi bir karakter gibi duruyor ama Hayalet Sürücü'nün artefaktı olmadığı için ben 3. sıraya aldım. Yani artefaktı yoksa eğer 3. sıradan değerlendirin dedim. Tabii ki varsa 1. sıradan <laughs> değerlendireceksiniz. Ama gene de arkadaşlar Human Torch'a son derece sağlam bir karakter, bence kasılması gerekiyor. Ve arkadaşlar listenin 1. sırasına gelecek olursak da 1. sırada da Hulk karakteri var.
Peki Hulk neden birinci sıraya geldi arkadaşlar? Çünkü Hulk karakteri çift taraflı kullanıma uygun bir karakter. Aynen hayalet sürücü gibi ama hayalet sürücü PvP'de kullanabilmemiz için bize artefaktı şart da arkadaşlar. Ama Hulk karakterinde böyle bir şartımız yok. Çünkü artefaktı bize ölümsüzlük falan vermiyor. İşte can artışı falan veriyor, YP artışı veriyor. Yani arkadaşlar şimdi hani şunu da söyleyeyim bu arada, o konuda yanlış anlaşılma olmasın. Hayalet sürücü aslında PvP'de Hulk'tan daha sağlam. Yani PvP'de hayalet sürücü daha iyi ama hayalet sürücünün artefaktı ihtiyacı var. Hulk karakterinin yok. Tabi arkadaşlar Hulk karakteri bir Sentry kadar güçlü mü ya da bir Silver Surfer kadar, Wolverine kadar, Deadpool kadar güçlü mü? Değil. Orası kesin. Ama bu karakterin iyi yanı size çift taraflı kullanım sağlaması. Mesela Sentry'yi siz tutup da PvE'de kullanamazsınız. Etkisiz bir karakter. Silver Surfer gene aynı şekilde, Wolverine. Gerçi Wolverine'in son kostümü biraz tartışılır da. Deadpool gene aynı şekilde. Hani bu açıdan baktığımız zaman Hulk, hatta bu arada bu kostüm, Hulk'ın bu kostümü Wolverine'in son kostümünden PvE'de daha iyi, onu da söyleyeyim. Yani bu karakter arkadaşlar PvE'de son derece sağlam. İttifak Savaşı'ndaki en iyi karakterlerden biri. İlk önce onu bir kenara yazalım. Hem efsane modda hem süper modda. Bununla beraber Dormammu'da gene gayet makul bir hasarı var. Gönderim görevi ve boyut tarığında çok kullanılabilir bir karakter olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Yani en iyi tabirle ortalama diyebilirim. Hani çok kullanmanızı tavsiye ettiğim bir karakter değil. Daha iyi karakterler var. Ama baş düşmanda da son derece sağlam bir karakter ve aynı zamanda bu karakteri dediğim gibi PvP'de de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çift taraflı kullanımı sebebiyle, kasması kolay olması sebebiyle ve artefakta ihtiyaç duymaması sebebiyle bu karakter bizim birinci sıramızda yer alıyor. Tabii ki artefaktı olursa daha güçlü olur. O ayrı bir mevzu ama olması da şart değil. Olmadan da bu karakterle gayet iyi işler çıkarabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar işte şey diyebilir. Ya kardeşim listeye niye Deadpool'u almadın? Niye Wolverine'i almadın? Ne bileyim işte Hulk karakterinden daha iyi karakterler yok muydu falan filan. Arkadaşlar bu liste yeni oyuncular için ve oyunda az ilerlemiş olan oyuncular için yapılan bir liste. Yani özellikle onlar için geliyor ve bu arkadaşların zor karakterlerle işleri yok oyun başlarında. Yani ne Deadpool'u kasmaya fırsat bulabilirler, ne onunla uğraşabilirler, ne Wolverine'le uğraşabilirler, ne atıyorum Sentry ile uğraşabilirler, ne de başka bir karakterle. Bu arkadaşların oyunda çok yönlü karakterlere güçlü, yani güçlü, çok yönlü ve ucuz karakterlere ihtiyaçları var ve listede zaten özellikle bunlardan oluştu.
Yoksa ben de farkındayım Hulk karakterinden daha iyi karakterler olduğunun ama onların seçenekleri arasında en ideal karakter bu. Yoksa hani farklı şeyleri mesela ben hani soracak olabilirsiniz Deadpool'u ya da Wolverine'i neden listeye almadın diye. Arkadaşlar Deadpool ve Wolverine artefaktları olmadan iş yapamayacak karakterler. Wolverine belki biraz PvE'de iş yapar ama bu karakterler hem doğal kategori 2 karakterler, hem kasmaları zor hem de artefaktsız hiçbir işe yaramıyorlar hemen hemen. Siz diyeceksiniz ki peki madem öyle hayalet sürücüyü neden listeye aldın? Hani bu karakter de artefaktsız PvP'de işe yaramıyor ama PvP'de işe yaramasa bile PvE'de işe yarıyor. Hani o açıdan düşünmek lazım. Yani bu arkadaşların özellikle odaklanmaları gereken kısım o, hani hem kolay kasılabilir olması lazım karakterlerin. Hem işte çok yönlü olmaları lazım işte hem de iyi karakterler olması gerekiyor diye söyleyeyim. Yani en azından benim açımdan öyle, yeni oyuncuların biraz bunlara ihtiyacı var arkadaşlar. O sebepten dolayı da hani bu liste genel anlamda bu şekildeydi. Ama dediğim gibi hayalet sürücünün artefaktı varsa Hulk'tan bile bence daha iyi bir karakter. O yüzden birinci sıradan değerlendirilmesi gerekiyor. Arkadaşlar sanırım bahsedeceklerim bu kadardı. İnanın ben de yoruldum artık. Çünkü bu liste benim ömrümü tüketti. Bütün karakterler arasından al, seç, sırala, yerleştir. O mu daha iyidir, bu mu daha iyidir? Hangisini önersem, hangisini önermesem, hangisi pahalı olur bilmem ne, başım ağrıdı. Hakikaten <laughs> yeter yani. Bundan sonrası artık sizde. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.